İşte yeni model Galatasaray. Türkiye'nin hem en çok şampiyon olan, hem en çok Şampiyonlar Ligi oynayan, hem de açık ara en çok kupa kazanan takımı olan Galatasaray, bu sezon taraftarlarına yaşattığı hüsranı telafi etmek adına transfer sezonunda art arda bombaları patlatmaya hazırlanıyor. Seçim gündemi nedeniyle çalışmalar yavaşlasa da scout ekibi yeni gelecek yönetime dev bir transfer raporu sunacak. Bu raporda en çok dikkat çeken isimlerse fırsat transferi olarak görülen Kolombiyalı dünya yıldızı James Rodriguez ve Galatasaray'da oynadığı süreçte taraftarların sevgisini kazanan Mario Lemina. Kadro planlamasını şampiyonluk hesaplarıyla yapacak olan Galatasaray yaz transfer dönemi için düğmeye bastı. Eksik ve yetersiz bölgeleri önemli isimlerle takviye etmeye hazırlanan Sarı Kırmızılılar transfer listesinde ayrıca Ali Akman, Burak Yılmaz, Amin Harit ve Real Madrid'in süper sol beki Marcelo'yu da bulunduruyor. Yunus Akgün için 15 milyon euro. Adana Demirspor'da gösterdiği performansla ligin tozunu attıran Yunus Akgün bir anda transferin de gözdesi haline geldi. İtalya'nın dev kulüplerini peşinde koşturan Yunus Akgün için Roma, Lazio ve Fiorentina'nın devreye girdiği öğrenildi. Galatasaray'ın astronomik bir teklif gelmesi halinde satışına sıcak baktığı Yunus Akgün, Roma başta olmak üzere Lazio ve Fiorentina'nın da kıskacında bulunuyor. Son dönemdeki performansıyla milli takıma kadar yükselen ve yeni sezonda Galatasaray forması giymeyi arzulayan Yunus Akgün için 15 milyon euroluk bonservis bedeli gözden çıkarıldı. Yunus Akgün kiralık olarak forma giydiği Adana Demirspor'da müthiş bir performans göstererek toplam 31 maça çıktı. 21 yaşındaki genç star ligde oynadığı 27 maçta 7 gol 6 asist yaparken Türkiye Kupası'nda da 4 maçta 1 gol 3 asistlik performans sergiledi. Galatasaray'dan Burak Yılmaz bombası. 2022-2023 sezonunda ipi gözleyecek kadroyu kurmak için gece gündüz çalışmalarına devam eden Sarı Kırmızılılar golcü transferinde büyük bir aşama kaydetti. Bafetimbi Gomis'in varlığından oldukça memnun olsa da yabancı sınırının gelecek sezon 12'ye düşecek olması nedeniyle Fransız golcüyle sözleşme yenilememe kararı alan Cimbom, Mustafa Muhammed'in yeni partneri olarak Burak Yılmaz'la söz kesti. Bu sezonun bitmesiyle kontratı sona erecek olan milli golcüye yeniden sarı kırmızılı formayı giydirecek olan Galatasaraylı idareciler Burak Yılmaz'la 2 yıllık prensip anlaşmasına vardı.
Uzun bir aradan sonra parçalı formayla yeniden sahalara çıkmak isteyen Kral da Galatasaray formasını tekrar giymek için gün sayıyor. Galatasaray'da forma giydiği dönemde 141 karşılaşmaya çıkan Burak Yılmaz bu maçlarda 82 gol atıp 23 asist yaparak tam 105 gole doğrudan katkı sağlamayı bildi. Burak Yılmaz aynı zamanda Türkiye'de en çok Galatasaray formasıyla boy gösterirken yine en çok gol katkısını da sarı kırmızılı formayla verdi. Sarı kırmızılı formayla hem şampiyonluk, hem krallık hem de Şampiyonlar Ligi çeyrek finali gören milli golcünün yeni hedefi bu başarıları tekrarlamak, hatta bir üst seviyeye taşımak olacak. Galatasaray'a gol ve asist makinesi. Spor Toto Süper Lig'de şampiyonluk ümitleri matematiksel olarak da son bulan Galatasaray, gelecek sezon adına kadrosunu güçlendirmek için yoğun mesai harcıyor. Sarı Kırmızılılar özellikle sol kanat bölgesi için arayışlarına devam ediyor. Kerem Aktürkoğlu'na gelen cazip transfer tekliflerinin yanı sıra topu ileride tutması gereken maçlar içinde top tekniği üst düzeyde bir yıldızla anlaşmak isteyen Galatasaray, daha önce scout ekibi tarafından izlenen Ramadan Sobhi için harekete geçti. Kariyerini Mısır ekiplerinden Pyramids'te sürdüren 25 yaşındaki futbolcuyla prensip anlaşmasına varan Galatasaray, Mısır ekibini de ikna etmesi halinde Sobhi'yi kadrosuna katmanın planlarını yapıyor. Güncel piyasa değeri 3 milyon euro olan Mısırlı yıldız, sol kanat ve sağ kanat pozisyonlarında forma giyebiliyor. Öte yandan Mısır basını da şu anda Pyramids takımında forma giyen kanat oyuncusu Ramadan Sobhi'yi Galatasaray'a yazdı. Haberde Ramadan Sobhi'ye Avrupa'dan 4 kulübün ilgisinin bulunduğu kaydedilirken Yıldız isme gelen teklifler ve diğer bilgilere de yer verildi. Sobhi daha önce İngiltere'de Stoke City ve Huddersfield formaları da giymişti. Sobhi, Mısır milli takımıyla katıldığı Tokyo Olimpiyat oyunlarında kendini yeniden gösterince talipleri de haliyle arttı. Galatasaray'ın Ramadan Sobhi'nin menajeri ve Pyramids yetkilileriyle görüşmek için özel bir toplantı talep etti ve oyuncunun transferi için ciddi olduğu öğrenildi. Sözleşmesi 30 Haziran 2025'te sona erecek olan Mısırlı Yıldız, geçen sezon sahaya çıktığı 36 maçta 16 gole doğrudan etki etmişti. 25 yaşındaki futbolcu kariyerinde ise toplam 40 gol atıp 33 de asiste imza attı. Marcelo Galatasaray'a mı?
Galatasaray bu sezon inişli çıkışlı bir performans sergileyen Patrick Van Aanholt'un yerine Real Madrid'de forma şansı bulamayan Brezilyalı sol bek Marcelo'yu gündemine aldı. İspanyol basını Sarı Kırmızılıların 34 yaşındaki yıldız futbolcu için Marcelo'nun menajeriyle temasa geçtiğini yazdı. Haberde Monaco ve Sporting Lisbon'un da Marcelo için nabız yokladığı ancak transferde ilerlemeye kaydedilemediği aktarıldı. Bu sezonun sonunda İspanyol devi Real Madrid'le kontratı sona erecek olan Marcelo'nun sürekli yedek kaldığı için Real Madrid'den gitmek istediği öğrenildi. Öte yandan İspanyol basını Real Madrid'de kaptan olmasına rağmen Brezilyalı yıldızın ikinci sınıf bir futbolcu kadar bile forma şansı bulamamasına sinirlendiğini ve yaz aylarında bonservisini eline alarak Galatasaray'a imza atabileceğini yazdı. Fluminense'den 2007 yılında Real Madrid'e transfer olan Marcelo, İspanya'da 542 maça çıktı ve bu maçlarda 38 gol atıp 102 de asiste imza atarak Real Madrid'in tam 140 golüne doğrudan etki etti. Galatasaray'a Luyindama için 3 milyon euro. Galatasaray'da Christian Luyindama bereketi yaşanıyor. Sarı Kırmızılıların kiralama ücretine 3 milyon euro, zorunlu satın alma bedeline ise 5 milyon euro olmak üzere toplamda 8 milyon euro ödeyerek Standard Liège'den kadrosuna kattığı Luyindama, kiralık gittiği Suudi Arabistan'da takımının vazgeçilmezi haline geldi. Galatasaray'daki ilk yıllarındaki performansıyla taraftarların sevgilisi haline gelen Boss lakaplı Kongolu futbolcunun hayatındaki dönüm noktası Kasım 2019'da gerçekleşti. Ülkesi Demokratik Kongo Cumhuriyeti adına Gambiya ile oynanan milli maçta sakatlanarak sezonu kapatan 28 yaşındaki futbolcu o gün bugündür eski günlerine dönemedi. Özellikle 26 Eylül'de Galatasaray'ın sahasında Göztepe ile oynadığı maçta ilk yarının son dakikalarında yaptığı bariz hatayla takımına gol yediren Luyindama, Fatih Terim'in hışmına uğramış. Devre arasında oyundan alınarak 13 Aralık'ta oynanan Demir Grup Sivasspor maçına kadar ligde forma yüzü görememişti. O karşılaşmada yaptığı pas hatası sonucu gelişen Sivasspor hatası sonrası Fernando Muslera ile çarpışarak hem gole sebebiyet vermiş hem de Uruguaylı kalecinin aylar süren sakatlığına neden olmuştu. Galatasaray'ın eski teknik direktörü Fatih Terim'in biletini kestiği Luyindama, Ocak ayı transfer penceresinde Suudi Arabistan'ın El Tavon takımının yolunu tutmuştu. Suudi Profesyonel Lig'de son 4 maçın tamamında 90 dakika sahada kalan Bosz takımının emniyet sibobu haline geldi. El Tavon'un hocası Portekizli Jose Gomez'in gözüne giren Luyindama için Arapların sene sonu Galatasaray'ın kapısını çalması bekleniyor. 3 milyon euro satın alma opsiyonu bulunan Kongolu stoper için Galatasaray oradan gelecek parayla transfere kaynak aktaracak. 1.91 boyundaki stoper Galatasaray'da 79 maçta 5 gol atıp 2 de asist yapmıştı.